Mehmet. Şimdi Appiah. İçeri pas güzel. Ceza sahası. Ümit sert vuruyor. Defanstan döndü. Tumer vuruyor ve gol! Tumer vuruyor ve gol! Muhteşem bir gol. Gerçekten Tumer harika bir vuruş yaptı 28. dakikada. Dakika 66. Alex'in topuna atak yapan Tuncay. Haydi Tuncay. Haydi ve gol! Haydi ve gol! Bu kadar çok savunma hatası yapan bir AZ defans önünde bu kadar zor gol bulmak içten bile değil. 66 Tuncay kariyerindeki 12. golü. 2 gün sonra doğum günü var Tuncay'ın. Tumer. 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 Tumer ve gol! Ve gol! Gol Tumer! Harika bir gol daha. Fenerbahçe 3-3'ü yakalıyor. Gol Tumer. 75. dakika.